Tüm sağlık çalışanlarının maaşlarına zam yapılması için tüm yurtta olduğu gibi Uşak'ta da iş bırakma eylemi gerçekleştirildi. Türk Sağlık Sen Uşak Şube Başkanı Mehmet Özkuk basın açıklaması yaptı. Açıklamanın ardından Türk Sağlık Sen'e bağlı çalışanlar iş bırakma eylemini gerçekleştirdi.
Bizim talebimiz ve tüm sağlık çalışanların beklentisi makul, sürdürülebilir ve kalıcı bir ücret politikasının benimsenmesi, sağlık çalışanlarımızın tamamının bundan faydalanmasıdır. Doktorlarımız zammı hak ediyorlar. Yapılsın, bir itirazımız olmaz, olamaz. Bizim isteğimiz tüm sağlık çalışanlarının ücretlerinin artırılmasıdır. Çünkü sağlık çalışanlarımızın tamamı ekonomik sıkıntı yaşamaktadır. Çünkü tüm sağlık çalışanlarının ücretleri erimiştir. Bir günde hem açıklanıp hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen düzenleme eksik olmuştur. Pandemide omuz omuza, cephede savaş veren kahramanlar tüm zorluklara rağmen hiç yılmadan devletine ve milletine hizmet eden cefakarlar. Kısacası cefanın talipleri sağlık çalışanlarımızın tamamıdır. Ayrı gayrı olamaz. Sağlık çalışanları bir bütündür. Sağlık hizmetleri bir ekip işi olduğuna göre bu ekibin her bir çalışanı değerlidir. Biz de sağlık çalışanları bir bütün olarak bakarız. Ne ayrımcılığa kabul ederiz ne de ekonomik kayıplarını görmezden gelinmesine razı oluruz. Çünkü biz Türk Sağlık Seniz. Bizim için önce her bir çalışan değerlidir. Onların derdi derdimiz, isteği isteğimizdir. Son günlerde görüyoruz ki özellikle sosyal medyada algı oyunları ve yalanlarla sağlık çalışanlarının arasına fitne sokulmaya çalışılıyor. Çalışanlar için verdiğimiz haklı mücadeleye nifak tohumu ekip ilgiyi ve alakayı başka yöne çekmek isteyenler var. Gerçekleri değiştirip farklı yansıtmak için çirkinliklerle uğraşanlar var. İyi bilsinler ki onlara ne bizler ne de çalışanlarımız fırsat vermez.